Atıyorsun yumruğu. Şimdi burada yapılabilecek birçok şey var. Ama biz önce şunu şunu çalışıyoruz. Adamın eli burada. Ben öncelikle adamı vurmak istemiyorsam, eğer etkisiz hale getirmek istiyorsam buraya paksa dediğimiz formun içinde kullandığımız vuruşla lapsa yani tutmayı eş zamanlı olarak yapıyorum. Buradan boğazına vurup buradan kontrol alıyorum. Okay, bir daha yapalım. Eli burada bak. Bak ama kontrol altına almak için lapsayla yani tutmayla tokatlamayı birleştiriyorum. Buradayım. İki elimle kontrolle oradan gelebilecek bir saldırıya karşı bir, iki ve üç. Geldik. Ondan sonrası bize kalmış. Bir daha yapalım. Buradan yapalım. Burada hemen kontroldeyim. Buradan gelebilecek saldırıya karşı elim burada atmak isterse zaten kendimi korumak için elim burada durmak zorunda. Kaldırdım. Buradan bir, iki, üç. Bir daha yapalım. Buradayım. Kaldırdım. Bir. Kontrollü bir vuruş yapıyorum. Bunu tutup iyice iktirmiyorum. Kısa. Beni bırakacağı kadar. Okay. Buraya geçiyorum. Gerekirse kilidi alıyorum. Okay. Son bir kez anlatalım. Buradan tuttum. Bir, iki,